Cumartesi Anneleri, gözaltında kaybedilen yakınlarının akıbetini sormak ve faillerin yargılanması için beş yüz doksan altıncı kez Galatasaray Meydanı'nda bir araya geldi.
Bu ülke yönetenler dönüp arkasında yaptıklarıyla yüzleşmek zorundadır. Bunların hesabını vermek zorundadırlar. Bu katliamların, bu gözaltında faili belli insanları çıkarıp yargılamamanın hesaplarını vermek zorundadırlar. Bu resmi tuttuğumuz insanlar hiçbiri faili meçhul değildir. Hepsinin failleri, hepsinin katilleri bellidir.
Anneler, on Ağustos iki bin dörtte gözaltına alındıktan sonra kaybedilen Tolga Baykal Ceylan ve gözaltına alındıktan sonra doksan üç gündür kendisinden haber alınamayan D B P Şırnak İl Yöneticisi Hurşit Külter'in akıbetini sordu.
Tolga Baykal Ceylan dosyasındaki çelişkiler ve soru işaretleri on iki yıldır açığa kavuşturulamadı. Anne Kadriye Ceylan'ın soruları hep yanıtsız kaldı. Tolga'nın akıbeti karanlıkta bırakıldı. Tolga Baykal Ceylan'ın başına ne geldiğini öğrenmek annesinin ve toplumun hakkıdır.
Eyleme H D P milletvekilleri Hüda Kaya ve Dilek Öcalan, H D K eş sözcüsü Gülistan Kılıç Koçyiğit ve C H P milletvekili Sezgin Tanrıkulu da katıldı.
Bugün yine kayıplarımız nerede demek için bir araya geldik ve beş yüz doksan altı haftadır bu haykırışı, bu çığlığı duymayanlara bir kez daha duyurmak için hep beraber buradan sesleniyoruz. Failleri belli olan insanlarımızın artık bir an önce kimler tarafından katledildiği, kimler tarafından yok edildiği açığa çıkarılmadığı sürece Türkiye karanlık günleri, karanlık süreçleri daha da yaşayacak ve devam edecektir. Ve bahsettiğimiz kayıplarımız